Şu bir kez yanlış anlaşılmasın. on yıl önce e, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden e, belediye geçmiştir. Geçiş nedeni de bölünmedir. İşte adaylarla ilgili sıkıntılardan dolayı geçti.
Evet. Hı hı.
Geçişte evet, evet.
Ve ciddi bir e, fark varmış aslında geçmeden önceki dönemde de ciddi bir oran varmış, oy oranı varmış tabii.
Tabii tabii. Yani aslında evet, evet. Aslında şeye de baktığınızda, e, Cumhurbaşkanlığı seçimlere de baktığınızda evet, Cumhuriyet Halk Partisi önde bir parti Kınık'ta.
Hı hı. Evet.
Hani arkada bir parti, geride bir parti değil. İnsanlar sadece aday e, bekliyorlarmış.
Hı hı.
Yani biz doğru aday bekliyoruz e, gibi ya da her adayın karşılığı olmamış gibi diyelim. E, evet, bundan önceki e, aday e, bizim adayımızdan daha çok talep görmüş diyelim. Aynı anda biz aday koymuşuz, onlar koymuş. Onların adayı daha çok, bir ilk, ilk dönem zaten dediğimiz gibi bölünmeyle gitti.
Hı hı. Hı hı.
İkinci dönemde de bizim adayımızla onların adayı arasındaki e, şeyden dolayı o aday daha çok kabul görmüş diyelim. Artı bir de belediyenin avantajını kullanarak böyle bir seçim geçmiş.
Evet.
E şimdi e, Kınık adayını sevdi, Kınık adayını beğendi, Kınık adayını kabullendi. Şu anda sorun yok artık zaten. Yani Kınık e, belediye başkanına karar verdi. Göreceksiniz bir Nisan'da Kınık Belediye Başkanı Sema Bodur olacak Allah'ın izniyle.